Herkese merhaba. Yine temel matematiksel düzeyde güzel bir kanıtla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki ardışık 4 tane pozitif tam sayının çarpımı ardışık 2 tane pozitif tam sayının çarpımına eşit olamaz. Yani benden kanıtlamam istediği şey aslında şu. Öyle AB değerleri yoktur ki burada A çarpı A artı 1 çarpı A artı 2 çarpı A artı 3 eşittir B çarpı B artı 1 olsun. Yani arkadaşlar eğer öyle AB değerleri olsaydı zaten eşit olamaz gibi bir iddiada bulunamazdık değil mi? Eşit olabileceğini görürdük. Yani benim istediğim şey şu aslında. Hani öyle A ve B değerleri vardır ki bakın en az bir anlamında kullanıyorduk bu işareti hatırlarsanız. Bunlar pozitif tam sayılar olacaklar. Ama ben buranın doğru olmadığını göstermek istiyorum. Yani buranın değilini göstermek istiyorum aslında. Şimdi gösterimlerle kafanızı karıştırmak istemiyorum. Belki de böyle notasyonları görmemiş olabilirsiniz. Yani kanıtlamak istediğim şey kabaca şu. Böyle bir denklemi sağlayan A ve B değerlerinin bulunamayacağı. Peki ne yapabiliriz? Yani sol tarafta dördüncü derece bir denklem var. Sağ tarafta dördüncü derece bir ifade var. Sağ tarafta ikinci derece bir ifade var. Tabii ki burada güzel bir kurnazlık yapacağız. Şimdi diyorum ki burada birinci ve dördüncü terim ve ikinci ve üçüncü terim birbirleriyle ilişkililer. Bakın ne yapacağız? Öncelikle burada A ile A artı 3 çarpacağım arkadaşlar. Daha sonra A artı 1 ile artı 2'ye. Bakın bu şekilde manipüle ederekten bunların birbirlerine eşit olamayacaklarını göstereceğim aslında. Şimdi neden böyle yaptık? Tabii ki A ile A artı 3'ü çarptığınız zaman, hadi farklı renkte bir kalemle yazayım. Bakın bunları çarptığınız zaman A kare artı 3A yapıyor. Şimdi şunların ikisini çarptığınız zaman burası tabii ki 3 değil 2. Şimdi onların ikisini çarptığınız zaman da arkadaşlar A kare artı 3A artı 2 yapıyor tabii ki. Bakın iki tarafta da A kare artı 3A var. Tabii ki bunu kendi lehime kullanmaya çalışacağım. Şimdi şöyle sağ tarafa baktığımız zaman da burası zaten B kare artı B. Şimdi ne yapacağım? Burada madem A kare artı 3A var, sağ tarafta da A kare artı 3A var. O zaman ben bu A kare artı 3A'ya mesela K diyerekten devam edebilirim. Yani sol taraftaki denklem ne hale dönüşüyor bakın. K çarpı K artı 2 ve sağ taraf hala B kare artı B zaten. Şimdi bakın çok güzel bir şey var. Sol taraf aslında bir tam sayının karesinin bir eksiğine eşit. O zaman ben iki tarafa da 1 ekleyerekten bakın sol taraf neye dönüşecek? K kare artı 2K artı 1. Sağ taraf B kare artı B artı 1'e dönüşecek. Şimdi arkadaşlar burada bunları tam karelere benzeteceğim. Sol tarafı zaten tam kare hale getirdik. Yani sol taraf K artı 1'in karesine eşitti. Ama sağ taraf, işte sağ tarafta da şöyle bir şey yapalım. Ya sen birinci ile ikincinin çarpımının iki katına eşitsin. O zaman benim birincim B olsun, ikincim 1 bölü 2 olsun. Bakın siz buranın karesini aldığınız zaman ne geliyor buradan? B kare artı B artı 1 bölü 4 geliyor.
O zaman ben bunun üzerine bir tane şöyle 3 bölü 4 ekleyeyim ki arkadaşlar b kare artı b artı 1 eşit olsun. Şimdi tamam, ben bu denklemi sağlayan a ve b değerlerinin artık tabii ki buraya k dedik. A kare artı 3a yerine, yani k ve b değerlerinin bulunamayacağını göstermek istiyorum. Şimdi buradaki 3 bölü 4 beni rahatsız ediyor. O yüzden iki tarafı da 4 ile çarpıyorum. Denklemin iki tarafını da 4 ile çarptığınızda aslında 2 üzeri 2 ile çarpmış olursunuz. Ve 2 üzeri 2 ile çarptığınızda bakın aşağı geçerken burası 2k artı 2'nin karesi haline gelir. Sağ tarafı 4 ile çarptığınız zaman bakın şurası içerisi 2 ile çarpılacak. Burası da oradan 4 ile çarpılacak. Yani o arkadaş da 2b artı 1'in karesi artı 3'e dönüşecek. Bakın ne yaptık? 2 üzeri 2 ile çarptık iki tarafı da. Şimdi çok güzel, sona geldik artık. Böyle k ve b değerlerinin bulunamayacağını göstermek istiyorum. O yüzden ben şuradaki kareli ifadeyi sol tarafa gönderiyorum. Ve dikkat ederseniz aslında bir tane iki kare fark elde ediyoruz. Yani bu denklem neye dönüşüyor arkadaşlar? Şöyle yan tarafına yazalım. 2k artı 2'nin karesinden 2b artı 1'in karesini çıkardığımda bakalım 3 olabiliyor mu olamıyor mu ona bakacağım. Şimdi tabii ki x'in toplamı çarpı x'inin farkı yapacağız. Bunların x'in toplamı ne yapıyor? 2k artı 2b artı 3 çarpı karşı taraf çıkarttığımızda birbirlerinden 2k eksi 2b artı 1 yaptı. Şimdi çok güzel. Ben a'nın da b'nin de arkadaşlar pozitif tam sayı olduğu duruma bakıyordum. Yani eğer a pozitif tam sayıysa o zaman pozitif tam sayının karesi artı 3 çarpı pozitif tam sayı k'nın da pozitif tam sayı olduğunu bana gösterirdi. Yani arkadaşlar ben burada k'nın da b'nin de zaten pozitif tam sayılar olduklarını biliyorum. Ama o zaman bu neyi gösterir bana? 2k artı 2b artı 3 denilen şey o zaman 3'ten daha büyük kesinlikle. Çünkü burası da pozitif, burası da pozitif tam sayı ve 3 ile topluyorsunuz. Yani 3'ten daha büyük bir sayı arkadaşlar siz başka bir tam sayıyla çarptığınız zaman asla 3'ü elde edemezdiniz. Dolayısıyla böyle k ve b değerlerinin bulunamayacağını gördük. Yazalım buraya. Böyle k, daha doğrusu şöyle diyelim. Böyle a ve b değerleri yoktur. Şimdi son raddede de belki de bir kanıtımsı bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuzdur. Mesela burada şöyle bir şeye ihtiyaç duyarsınız. Ya hocam buranın 3'ten daha büyük olduğunu söyledin de pardon. Nereden bileceğim buranın işte 1 bölü 2 falan olmadığını? Aynı sebepten, çünkü ben K'nın da B'nin de pozitif tam sayılar olduklarını biliyorum. Yani burada eğer çok hassas düşünmek istiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada 2K artı 2B artı 3'ü alırsınız. 3'ün altına gönderirsiniz değil mi? 0 olmadığını zaten biliyorum. Dolayısıyla 2K eksi 2B artı 1 eşittir 3 bölü 2K artı 2B artı 3 olur. Ve ben burada neyi bilirim? Burası arkadaşlar 0 ile 1 arasında bir değer. Çünkü paydamız 3'ten daha büyük. Fakat burası 0 ile 1 arasında bir değer değil. Çünkü burası bir tam sayı zaten. Bakın bu şekilde aslında kanıtımızı tamamlamış olduk. Şimdi her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Güzel, yanlış söylemedim bu cümleyi. Şöyle şuraları silelim. Siz farklı kanıtlar da bulabilirsiniz. Eğer bulduysanız tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.